Evet, yurtseverleri acımasızca hedef alan Ergenekon tertibi yaşlılık da sağlık da dinlemedi. Sayın seyirciler, Türkiye on üç Aralık'taki Ergenekon duruşmasına kilitlendi. Hukuksuzca yürütülen davada esas hakkındaki mütalaanın verileceği gün tarihe tanıklık etmek için Türkiye Silivri'de buluşacak. Vicdanlı sanatçılar, duayen gazeteciler, yurtsever meslek odaları ve sendikacılar tertibe dur demek için on üç Aralık'ta yurttaşları Silivri'ye çağırdı.
O on üç Aralık, o çok önemli.
on üç Aralık'ta orada buluşalım.
Tüm memleket sevdalılarını, tüm e, dostları Silivri'de olmaya bekliyoruz.
Silivri'ye e, yürüyeceğiz.
Cumhuriyete tanıklık eden Türkiye'nin ilk Sümeroloğu Muazzez İlmiye Çığ, Ergenekon davasını Türkiye tarihinde görülmemiş bir zulüm olarak niteledi.
Aynı şeydeki gibi yirmi dokuz Ekim'deki gibi katılmalarını istiyorum. Yazık, orada suçsuz, beyhude yere yatan o kadar değerli insanlarımız var. Yazık, günah değil. Bu ne biçim iştir ben anlamıyorum. Bu hiçbir devirde, Cumhuriyet'in hiçbir devrinde olmadı. Atatürk'e faşist diyorlar, böyle bir şey asla olmadı.
Türkiye'nin usta sanat eleştirmeni Hayati Asıl Yazıcı da Perşembe günü Silivri'de olacak.
on üç Aralık'ta da zincirleri kırıp Silivri'de Silivri zindanlarını yıkacağız. Türkiye'nin geleninde yıkmak için bizim gücümüz Silivri'ye yetecektir.
Müzisyen Derya Köroğlu da Silivri'de göz göre göre aydınlara zulmedildiğine dikkat çekti.
Bütün insanları on üç Aralık sabahı oraya bekliyoruz, Silivri'ye.
Türkiye'nin spor haberciliğindeki duayen isimleri de on üç Aralık'ta Silivri'de olacak.
Yaptıkları sayısız icraatların ne anlama geldiğini anlamak da mümkün değil. Bunları çözebilmek herhalde ayın on üçünde e, Silivri'de olmakla başlayacak.
Suçsuz ve kalbi bu vatan için, bu bayrak için, bu millet için, bu ülke için çarpan insanlar var. on üç Aralık'ta orada buluşalım ve o insanların yanında olduğumuzu gösterelim.
Eğitimciler de on üç Aralık'ta Silivri'de olacak.
Ben gerçek yurtseverleri on üç Aralık'ta Silivri'de toplanmaya davet ediyorum.
Mustafa Kemal'in eğitim ordusu neferleri olarak on üç Aralık'ta orada Silivri'de olacağız. Üstümüze düşen neyse onu yapacağız.
Üstümüzde bir kara bulut var. Bu kara bulutu üstümüzden atmamız gerekiyor. Onun için Silivri'ye e, yürüyeceğiz.
Dernekler de yurttaşları on üç Aralık günü Silivri'de olmaya çağırdı.
İnsan olan, vicdanının sesini dinleyen, haksızlığa, hukuksuzluğa e, ses çıkartmak isteyen tüm memleket sevdalılarını, tüm e, dostları Silivri'de olmaya bekliyoruz.
Tüm vatansever, ulusalcı, Atatürkçü insanlarımızın mutlaka ve mutlaka on üç Aralık'ta Silivri'de olmalarını istiyoruz.
Bütün Türkiye'deki aydınlıktan yana olan, cumhuriyetten yana olan, devrimden yana olan ilerici bütün yurtseverleri bu mahkemeye davet ediyorum. Ergenekon adı altında yürütülen bu dava aslında Türkiye'deki gerici güçlerin, irticacı güçlerin Cumhuriyet'ten öç alma girişimidir.
Eczacılar Odası da Silivri'de Ergenekon tertibinde yargılananları ve on yedi aydır tutuklu olan Eczacılar Odası eski başkanı olan İşçi Partisi Merkez Karar Kurulu üyesi Erkan Önsal'a destek için on üç Aralık'ta Silivri'de olacak.